Merhaba arkadaşlar, Mobile Legends'in 8. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Kanalımın en uzun ikinci serisi oldu bu. Yani o da Supermarket Simulator birlikte. Yani o da 8, bu da 8 oldu. Çok şükür ki en uzun bu olması istiyorum tabii de ben. Çünkü bu benim yani en sevdiğim oyun diyebiliyorum. Çünkü ben bunu yani küçük 4 yıldan fazladır oynuyorum ben bu oyunu, ondan dolayı. Neyse. Lafı daha uzatmadan siz kanala abone olup ve like atıp yorum yaparken ben oyuna geçiyorum. Hadi bakalım. Yerleştirme için maçı yakında başlıyor. Başlasın Raymond. Bu sefer maalesef Franco ya da Johnson alamayacağım. Dyrroth almayı planlıyorum. Ama bak Dyrroth'u kaptırmam ama ona göre Bobby Miller. Dyrroth, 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 Dyrroth. Kardeşim benim, ben Dyrroth'u kaptırmam. Bilginiz olsun amına koyayım. Oo, Temmuz geldi. Ama biz Ekim'deyiz kardeş. Aa pardon. Ama biz Ekim'deyiz kardeş, o ne olacak? Of, sıralı mod, sıralı mod, sıralı mod. Sıfırdan bir hesap açtım bu arada. Sıfırdan bir hesap. Hop, hop, hop. Bu sanırsam kalanın dün bir tane video çekmiştim. Normalde onu bugün yükleyecektim ama o çektiğim videoyu ben 17 Ekim'de atacağım. Doğum günümde atacağım yani. Cuma günü. Korku oyunu zaten. Şimdi spoiler verim. Bundan sonra spoiler vermemek istiyorum. Eğer hatırlarsam spoiler vermeyeceğim. Çünkü ben niye spoiler veriyorum ki? Ne koyayım? Neyse. Kaç takımda kim var? Layla, Uranüs ve... Lan amına koyayım yokusaydım neyse. Aynen kardeşim. Valla benim sayemde yenecek. Şaka şaka. Diğer 5 kişi nerede yarram? Pardon. Yaratık gelmiyor. Yaratık gelmiyor. Bak. Bak. Eskiden kardeşimle oynardık, abimle oynardık. Şimdi hiçbirisiyle oynayamıyorum. Kendimle oynamıyorum ki amına koyayım. Ha. Canım sıkılıyor, girmiyorum yani. Hiç üşeniyorum girmeye. Hiç yani oynamaya üşeniyorum. Aslında alacaksın bir tane PlayStation 5 amına koyayım. Gireceksin FIFA, PES, full. Oynayacaksın var ya, keyiften keyif amına. Bu arada şunu söyleyeyim, ben futbol oyunlarına harbi bayılırım. Ama amına koydum Play Store'su kalitesiz oyunlar yapıyor. Yavşak. Sen bir düzgün oyun yapar ya, değil mi? Ana koydum ya.
Bilgisayar halim de kurtarırım amına koyayım. Çünkü bilirsiniz. YouTube işleri telefondan yürümez amına koyayım. Bilgisayar olacak, bilgisayardan oynayacaksın. Umarım yakında olur. Umarım. Beyler bu milyonu kim alsın? Neden mi gelsin alsın? Yarram. Alsanız oğlum milyonları. Sikikler ya. Onu da mı ben alayım? Gelme lan. Koridoruna git hadi. Bir o yana bir o yana. Bir o yana bir bu yana yapma şaşkın. Öyle miydi şarkı? Hiçbir fikrim yok ka. Ben öylesine söylüyorum. Ulan buradaki milyonu kim alacak? Kim amına koyayım ya? Buraya 2-3 adam gelse sikek. Gel lan yarram. Ya ultimi boşa amına koy. Lan. Ha tamam. Çok şükür bir an korktum var ya. Orası çocuğu ultimi boşa harcattı bana ya. Reis oradan çık reis. Reis geliyorum reis. Oğlum sen kimsin beni takım arkadaşıma saldırıyorsun hayırdır? Kaçma lan gel lan buraya. Orospu çocuğu ya. Hayırdır oğlum? Yapma şaşkın. Of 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 of. Şimdi ne yapacağız? Bakayım. Aa bizim ADC koridoruna gitmeyi zahmet etmiş ya. Üşemedin değil mi? Bak. Zahmet etme sen o kadar ha. Orospu çocuk. Ben mi ADC'yim o mu ADC belli değil ya. Tamam ilk şeylerde oluyor biliyorum. İlk neydi amına koyayım. İlk liglerde oluyor ama senin ilk ligini sikerim çocuk. Kili de çalayım böyle. <laughs> Kendi aklımla aldım kili kesinlikle çalmadım. Ya orospu çocuğu kendimi çağırdı anasını sikti. <laughs> Perçemi atmıştı boşu boşuna amına koyayım. Gel lan buraya sik kafası sen beni kimle çağırsın sen bekle amına koyayım. Gel lan bunu sik 2 dakika gel. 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 Senin ananı orta kuzu diyetlerim ha. Anam kaçma ananı sikeceğim senin ha. Lan! Lan adam! Lan! Lan adam cevabı. Adamın canı sıfır amına koyayım. Adamın canı yok yok. Gözükmüyor. Kaçtı ya. Hepsi sizin yüzünüzden lan.
Gel gel. Bak sen ikizi benim ultimi şey yapıyorsun. Bu sefer ananı sikerim. Bu sefer ultimi şey yapamazsın. Çünkü ananı sikerim. Koş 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 koş. Ver amına. Oğlum önümden çekil. Yoksa neyse. Ağzım bozmuyor. Geri zekalı. Biraz daha kulenin altında bekle. Bak kule sana can veriyor can. Bilekten vursun diye yapıyorum orada. Koş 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 koş. Ben kendi ormanına mı niye gitmiyorum ben amına? Çünkü malım. Takım arkadaşlarım var. Bak ben malım, takım arkadaşlarım benden daha mal. Yani o derece. Mallar grubu amına koyayım. Hay hay. Böyle mal demişken size bir anımı anlatacağım. Bir gün sınıfta oturuyoruz. Bu arada bu hikaye gerçek, yalan değil. Bir gün sınıfta oturuyoruz. Benim bir tane hoca var, Gökçe. İleride biri zaten senin ananı avradını sikeyim. Neyse, tamam mı? Oturuyoruz. Yanında Eren diye bir tane çocuk var. Orospunun çocuğun. O da ileride izlerse ben senin ananı sikeyim. Neyse. Bak ikidir ultimi boşa harcıyorsun. Bir sırada oturuyoruz. Hiç birbirimizi hiç sevmeyiz yani. Nefret ederiz birbirimize. Yan yana oturuyoruz. O Oktay Keli bizi yan yana oturttu amına koyayım. Tamam mı? Sonra şey oldu. Benim silgim yere düştü. Ben o sırada kendi kendime çizim yapıyordum. Ha. Silgim yere düştü. Sıranın altına düştü. Almak için eğildim. Tamam mı? Kafam yanlışlıkla Eren'in ayağına çarptı. Kalktım yani şey dedim. Özür dilerim dedim. O da dedi sıkıntı yok dedi. Tamam mı? Sonra o Gökçe malı, matematikçi hiç sevmem. Zaten o bizim 7. sınıftaki matematikçinin yerine geçmişti. Tamam mı? Ya o zaman 7. sınıfta değilim tabii. O zaman 8. sınıftaydım. Bizim 7. sınıftaki matematikçinin yerine de geçmişti. Tamam mı? Sonra şey olmuş işte. Nasıl desem şimdi, geldi bana dedi sen niye konuşuyorsun? O sırada Eren'le onun bir tane kankası var. Onur diye bir tane kankası var. Öyle o Onur arka sırada, o benim yanımda. Ön sırada, en ön sıradayız. Arkalarını konuşuyorlar. Onlar 2 saat boyunca konuştu amına koyayım. Onlar görmedi, bana dedi sen niye konuşuyorsun? Gitti bana eksi verdi. Yavşak. Orospu çocuğu. Ben ne yaptım amına koyayım ya? Sanki dersin 2 saat boyunca konuşan benim. Hiç sevmez bu. Evet, sınıftaki kimse sevmezdi onu. Çok adaletsiz bir hocaydı. Çok piç bir hocaydı. Bir bok bilmezdi. Matematikçi olduğundan hiçbir emin değildim yani. Konuşamıyorum. Matematikçi olduğundan emin değildim yani. O derece bir hocaydı. Onu ben kalıbını sikeyim. Bir yerde şey olmuştu. Bir anım daha var. Bir ara okulun kapanmasına az kalmıştı. Yani bir iki ay, bir ay falan vardı okulun kapanmasına. Tamam mı? Normal. Bilirsiniz okulun kapanmasına yakın sınıfta çok az kişi olur. Maksimum 10-15 kişi olur.
Ördüm, yapacak bir şey yok. Teneffüse çıktık. Emrecan diye bir tane çocuk var. Tamam mı? O da amına koyayım kız gibi konuşuyor. Aynı top bildiğin yani. Ha. Sonra ben bir tane daha Selahattin diye bir tane arkadaşımız vardı. Orada oturuyorduk. Biz onunla eski bir bina arkadaşıydık. Aynı apartmanda oturuyorduk. Neyse sonra şey oldu işte. Mesela biz voleyboluna 3 kişi voleybol oynayacağız. Tamam mı? Ve normalde futbol oynarım, bilirsiniz beni. Söylediğim gibi. Futbol oynarım ama o zaman yapacak bir şey yok. Dedim ben hadi voleybol oynayayım ama normal o bizim okulun şey U şeklindeydi. O ortada ise biz voleybol oynuyorduk. Sonra bizim önümüzde 10-15 kişilik kız grubu vardı ama şöyle diyeyim, bizden yaşça küçüklerdi. 5. 6. sınıfa falan gidiyorlardı. Tamam mı? Sonrasında ise şey olmuştu. Nasıl desem şimdi? Biz top oynuyoruz ama bir şey. Topumuz oraya kaçtı. Tamam mı? Pardon, yanlış anlattım. Bu Selahattin malı bizim topumuz oraya kaçtı ya. Bu Selahattin malı gitti. Amına koyayım. Kızların topunu çağırdı. Normalde erkekler kızların topunu çağırdı. Bu da çağırdı, gitti dikti. Sonra bu kızlara gitti bizim topumuzu aldı. O U şekli dedim ya. U şekli hemen yanında bir tane şey var. Eski bir park alanı vardı, oraya götürdü orospu çocuğu. Kız. Tamam. Sonra geldiler bana vurmaya çalıştılar. Emircan o zaman Emircan zekasını kullandı, tamam mı? Gitti sınıfa, hiç uğraşamam dedi. Gitti sınıfa, sonrasında şey oldu. Kıza bana vurmaya çalıştı bildiğin, tekme atmaya çalıştı. Dedim ben ne yaptım size amına koyayım? Ben onlara tekme attım falan, onlara vurdum filan. Eşittim eşittim demeyin aga, ben bana ne yapılırsa kız erkek fark, çocuk kız erkek fark etmiyor. Siz ben ne yaparım? Ben de vurmaya başlarım. Sonrasında şey oldu. Teneffüs bitti. Sınıfa iki tane kız geldi. Dedi hocam bizim hocamız bunları çağırıyor falan dedi. Ben o zaman dedim has siktir şimdi sıçtık dedim. Tamam mı? Sonra gittim. O zaman onların şey sınıfında bir tane hoca vardı. Hoca da bizim o kurstaki bir hocaydı. Hoca ya amına koyayım tahtaya geçtiği zaman yazı yazıyor ya. Açıyor ki bacağını amına koyayım. Full Ronaldo gibi açıyor. Kod zaten dar kod ya. Yatırdı yatıracak o derece. Bir de kadın hoca amına koyayım. Sonrasında şey oldu işte. Çağırdı. Dedi siz niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Dedim hocam ona da bana tekme attı. Dedi atabilir bunlar kız. Dedim hocam ne alaka, ben de erkeğim, ben de atarım. Niye orada ağaç gibi durmuyor falan. Dedi oğlum onlar kız, onlara zarar veremezsin falan dedi. Sonra döndü o zaman 5 mi 6. sınıf mıydı neydi onlar galiba kızlar. Sonra tüm sınıfına sordu, dedi bundan da şikayetçi olan var mı? Ben de Selahattin çalmışlardı o zaman. Bir baktım tüm sınıf elini kaldı, hocam biz burada şikayetçiyiz falan. Dedim oğlum ben terörist miyim amına koyayım, benden ne istiyorsun? <laughs> Tamam mı? Sonra çoğunu tanıyordum zaten. Çoğunu da bana bulaşmıştı. Ben onun anasını sikmiştim sonra. Ondan sonra nasıl desem? Hoca bir daha böyle bir şey yapmayın falan dedi. Ben de he he dedim. Sonra gittik sınıfa, Oktay Keli bana geldi azar işte. Niye sen bunlara vuruyorsun? Onlar kadın falan filan. Dedim hocam ben orada ağaç gibi bekliyorum. Siz benden ne istiyorsunuz falan amına koyayım dedim. Amına koyayım demedim de. Benden ne istiyorsun falan dedim. Dedi oğlum onlar kız, onlara vurma, onlar şey. Dedim hocam ben de erkeğim, siz niye burada feministlik yapıyorsunuz falan dedim. Oğlum onlar kız dedi, onlara vurma dedi, onlar şey dedi. Dedim hocam beni ilgilendirmez, kızımız fark etmiyor. Ben orada aç gibi duruyorum, onlar beni tekme tokat edersin, bunlar mı istiyorsunuz falan. Hoca dedi siktir git, siktir git hemen. Yürü git yerine otur falan dedi. Ben de gittim yerine otur. Budur. Yani anlayacağınız feminist orospu çocuklar. <laughs> Bu kadar. Bir insan anca bu kadar feminist olabilir yani. Tam bir feminist orospu çocuklar. Ben zaten feministlerden nefret eden bir insan. Kaçma lan, buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Buraya geleceksin. Buraya geleceksin. Sen de geleceksin buraya. Buraya sen de geleceksin. Buraya sen de geleceksin. Aa sikecek. Ama beni sikecek amına koyayım. Ya amına koyayım. Sikerim o anana. Siktim. Sikti beni ya. Yapacak bir şey. Canım azı yani. Ne diyebilirim? Başka bir anım var mı? Bir düşüneyim, bir düşüneyim. Başka bir anım var mı? Başka bir anım var mı? Aa, başka bir anım var mı? Başka bir anım var mı? Yani ben hem oyunu ben düşüneyim başka bir anım var mı diye. Başka bir anı. Buna da... Oğlum canları sıfır ama. Canları diyorum. Oğlum siksene de. Helal. Helal adamlar. Hadi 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 ben de geliyorum, ben de geliyorum. Bakın başka ne var anı olarak? Başka ne var anı olarak? Başka ne var anı olarak? Bir düşüneyim, bir düşüneyim. Ha. Bizim beden hocası bizim bir ara maçta şike yapmıştı. Bunu anlatacağım. Bir ara bizim turnuvalar var biliyorsunuz, sınıflar arası turnuva. A sınıfı orospu çocuğu çok şikeciler. Yani tamam mı? Bizim ilk maçımız A'ya denk düştü lanet olasıcılar. Bizim o sırada kaptan diye bir tane Abdülbaki diye bir çocuk vardı. Ona kaptan demeyi bin şahit amına koyayım. Bir bok bilmiyordu zaten. Ona en iyi oyuncu falan diyorlar. Ben ondan 1000 kat daha iyiydim. Eminim buna %100. Tamam mı sonra? Ben normalde turnuvaya katılmak isterdim. Ben ama forvet olduğu için dedim ben defansta oynarım falan dedim. Ama bana hiç sormadılar yani oynar mısın oynamaz mısın falan. Aa, siktir öldüm. Sormadılar derken yani çünkü ben fazla turnuvalara katılmıyordum. Onun için.
Geldiler sonra Abdülbaki yanıma geldi, oturdu. Dedi kaleci eksiğimiz var, geçer misin? Dedim yani ben normalde defans ve forvet oynarım ama kalede iyi değilim dedim. Dedi sen bir maçta kaleye geç dedi. Tamam mı? Sonra kaleye geç dedi. Sonra diğer maçta seni defansa alacağız dedi. Bana böyle teklif sundu dedim. Böyle bir teklife gerek yok yani rüşvet gibi bir şey düşünme dedim. Buna gerek yok ama yine de olur dedim. Sonra kaleye geçtim. Penaltımız oldu, tamam mı? Penaltı oldu. Sonra biz gol attık penaltıdan. Biz sevindik var ya, üst üste çıktık amına koyayım. Biz sevindik öyle yani. O derece. Sonrasında bizim bedenci Hakan Hoca, yani o hocayı aslında severdim, sonra soğudum. Çünkü nedenini söyleyeyim. O hoca bizi beden derslerimize ikinci derse salıyordu. Bizim bu arada 7. sınıfta 4 tane beden dersimiz vardı. 4 tane. Sonrasında şey vardı. Nasıl desem şimdi? Son dakikalarda hoca bize dedi ki 2 dakikanız var. Tamam mı? 2 dakika sonra maç bitiyor dedi. Biz 2 dakika tamam dedik. Sonra bizim yanında bir tane Arzu Hoca vardı. O süre tutuyordu. Bir de yanında saati olan bir çocuk vardı o bizim sınıfta. O da süre tutuyordu. Tamam mı? Tüm okul bizi destekliyordu neredeyse. Sonrasında 2 dakika dedi. Ben sayıyordum. Hocam dedim hocam 5 dakika oldu, 5 dakika oldu dedi hocam. Dedi bir dakikanız daha var dedi. Tamam mı? Sonra tamam dedik. Gittim saatine baktım çocuğum hala dedi 5 dakika geçmiş falan dedi. Sonra gittiler bize 5 dakikada 3 tane gol attılar. 3 tane gol attılar. Bize 5 dakikada 3 tane siktiler bizi. Kalecinin tabi de kötü ama benim hatam dedi. Suç defansta amına koyayım. Bizim en iyi defans kalecimiz vardı Onur diye bir tane çocuk. Söylemiştim Eren'in kankisi. O en iyi kalecimiz, müthiş bir kaleciydi bu arada. Yalan yok şimdi. Kaç. Çok iyi bir kaleciydi. O defansa geçti, ben kaleye geçtim. Ama onlar yüzünden falan sonra defans, kimse defansa bak. Abdülbaki forvet defansa gelmiş. Onur defans forvete gitmiş yani. Göte ama götü dağıtmış harbi değil. 3 tane gol yedik. Hocam dedik niye 5 dakika falan olmuş dedik. Ne 5 dakikası, Arzu Hoca gitti süresini gösterdi. Bizim tekiler falan süresini gösterdi. Dedi 5 dakika geçmedi, 2 dakika geçti. Ben tuttum falan dedi. Onun saati yanlış falan dedi. Sonra gittim sınıfta ağladım falan filan öyle. Ona ben oyunumu oynayacaktım, hikaye anlattım. Bu nasıl iştir? Gel gel. O kadar daşşak geçiyorsun. Değil mi? Kardeşim benim. Benim sınırlarımı zorlarsanız ben de sizin sınırlarınızı zorlarım. Ona göre. Beni çıldırtmayacaksınız amına koyayım. Beni çıldırtmayın. Yoksa ananızı sikerim sizin.
Hadi Uranüs'ü sikeriz. Uranüs'ü çok rahat sikeriz. Tabi kaçmasa orası çocuğu sikerdik. Niye kaçıyorsun? Niye kaçıyorsun? Bağ hemen. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı avradını. <laughs> Ananı avradını. Anana sokayım sar kardeş. Alalım bakayım bunu da. Evet evet, al al al, bunu da al. Git bakayım şimdi. Koş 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 koş. Ulti at, ulti at, ulti at. Can lazım, can lazım. Çok acil can lazım. Bana çok acil can lazım. Hem de çok acil. Can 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 can. Hadi hadi hadi. Lan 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 lan. Lord'u ne ara şey yapmış lan bunlar. Geldim reis, sen merak etme. Geldim işte dostum yüzün görsün diye. Koş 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 koş, buna yarrağı yedi, koş. Reis sen geride kal, milyon milyon falan kes. Gerisi bende, sen merak etme. Gerçi Temiz Reis keser değil mi Temiz Reis? Kesersin değil mi Temiz Reis? Keser ya, niye kesme? Ananı sikeyim. Bunlar da beni iyice sikiyor amına koyayım. Ben yarrağı yedim. Minyon! Minyonlara koşun orospu çocukları, minyonlara. Melisa sen ne yapıyorsun burada Melisa? Sana Melisa çayı içirtirim ha. Geç lan burada, minyon kes. Geç. Bu çocuğu. Ben orta almaya gidiyorum hadi. Hadi selametle. Hadi Allah'a ısmarladık. Ben orta kesmeye gidiyorum. Koş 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 koş. Temmuz ikimiz bence sikeriz bunları ha. Bunu alsak çok rahat olur. Lan lan lan. Kaçamaz benden, benden kaçamaz, benden kaçamaz, benden kaçamaz. Dedim benden kaçamaz diye. Benden kaçamaz aga. Herkesten kaçar, benden kaçamaz ha, o derece. Diğerleri nerede? Koş koş, hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Kes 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 kes. Kule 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 kule. Bak bak bak. O o o o o o o o. Tamam. Çok iyi oldu bu. Tamam. Bitti bitti. Maç bitti. Maç bitti. Victory! Victory! Evet. Savaşçı. İlk maçın üstün bir performans sergiledi ve ekstra yıldız kazandı. Sağ yarra.
Hangi lige geçtik? Elit. Elit Ligi. Zarrate. Sal. Sal. Manyak. Bizim Temmuz Reis'e bak 3.3 almış. Amına koyduğum bir kiri geri. <laughs> Bir de biz buna iyi oynayacağız Erik ha. Devam kardeş. Bakın ne olmuş şimdi? Lig atlarının yeni kahramanı havuzu açıldı. Tamam reis kalsın. Elitiz değil mi şu an? Elitiz aynen. Seç. Amon gelsin. Amon iyidir. Tamam kardeşim şimdi bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Bugün bu kadar olsun arkadaşlar. Kanala yani bu tarz seri ve videonun devamının gelmesi istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.